Dostlar hepinize selam, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber benim şu sıralar bayağı oynadığım ve yeni çıkmış olan bir oyun oynayacağız. Tank Game oyunumuzun adı. Oyunda amacımız ne abi? Şu şekilde gördüğünüz gibi ufak bir tank oluyoruz ve birbirimizle kapışıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi 13 kişi var ve burada leveller var. Abi ben nasıl bir yere düştüm? Adam 167 level mesela gördüğünüz gibi. Bu şekilde seviyemizi arttırıyoruz. Ardından burada upgrades var. Gerçi burada gözükmüyor. Oyun içi gözüküyor. Oyun içi gösteririm size. Özelliklerimizi arttırıyoruz. Mesela hasarımızı arttırıyoruz. Mermi gitme hızını arttırıyoruz. Onun dışında kendi hızımızı, canımızı falan bir sürü şey var. Ve bir sürü de tank var arkadaşlar. Şurada göstereyim. Bayağı fazlalar yani. Üstelik buradakiler hepsi değil. Bunlar sadece elmas alınanlar. Ben de gördüğünüz gibi bayağı bir elmas var. Çünkü dediğim gibi oyunu bayağıdır oynuyorum. Bu arada benim burada ödüllerim falan da gelmiş. Şunları bir açayım. Bir saniye. Bu değil. Heh. Oha bayağı bir XP geldi. Rank 9 olacağım arkadaşlar. 17.000 elmas verecek bana rank 9 olduğumda. Burada bir tane alınmamış ödülüm var. Onu almayacağım abi. O kalsın. Almama gerek yok. Bir de burada çarkımız var. Çarkı da o zaman çevirelim abi. Çarkta gördüğünüz gibi iki tane tankımız var. Bunlar kalıcı. Bunları çıkarırsak çok iyi olur. Özellikle Ultra'yı çok istiyorum abi. Bakın ne gelecek. Lan Ultra mı geldi? Yok. 5000 XP geldi. Abi neyse yapacak bir şey yok ya. Arkadaşlar onun dışında oyunda bir tane Robux'lu tank da var. Titan. Ama Titan'ın şöyle bir eksisi var abi. 500 Robux falan veriyorsunuz. Sizde 5 dakika mı kalıyor? 15 dakika mı kalıyor? Yani oyun birazcık pay to win ama olsun. Olsun abi. Ya bir sürü oyunda farklı farklı tanklar olduğu için her an ne olacağı belli olmuyor. Oyunun da bence zevkli olan kısmı o. Şimdi çok konuştum arkadaşlar. Artık yavaştan oyuna geçelim. Selamun aleyküm. Şimdi bende iki tane XP hediyesi gelmiş. Şunları alalım. Level 25 oldum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada özelleştirmelerimiz var. Bence burada en mantıklısı Bullet Health. Ben şöyle buna bir 6 tane bastım, tamam mı? Tank Speed basmayacağım arkadaşlar. Neden? Tank Speed bence gereksiz. Ben bu oyunda kendimi savunmaya odaklanıyorum abi. O yüzden hasarımı, canımı yenilememi falan arttıracağım. Onun dışında body damage, bullet speed yani mermi hızı, bunları arttıracağım. Böylelikle benim yakınıma yanaşıp beni öldüremesinler. Benim amacım bu yönde. O yüzden şöyle hasarımızı da 6 yapalım. Mermi hızımızı da 6 yapalım. Bir de canımızı 3 yapıp body damage'i 3 yapalım. Tamam. Evet, Q'ya bastığında burada da tank seçiyorum arkadaşlar. Level'ım arttıkça farklı farklı tanklar geliyor. Ben buradan double'ı seçeceğim. Benim burada bir tane gidişatım var. Şöyle gösterebilirsem Orbitron, bir saniye. Evet, Orbitron Junior gördüğünüz gibi. Ben buradan ilerliyorum. Level 60'ta geliyor. Onun dışında level 80'de Orbitron var direkt. Ve level 130'da Side Orbitron var. Bunu kullanmamayı tercih ediyorum ben. Bence mantıklı değil. Elmas alınıyor zaten. Ben buna bu kadar elmas vermem. Ama Orbitron SR'ye elması verdim. 100.000 elması. Bende bu da var. Ama bu level 150 istiyor. Yani zor elde ediliyor ama çok iyi arkadaşlar gerçekten. Bu arada yavaştan milletle kapışmaya başlayalım. Şu adamı bir eleyelim mi? Gel buraya. Aha köşeye sıkıştı. Hadi. Hadi eledim sayılır. Hadi. Hadi abi. Valla eledim mi? Eledim. Güzel. Gördüğünüz gibi yeni tanklarımız geldi. Ben burada arkadaşlar Triway'i seçeceğim. Ya Triway çok güzel değil ama başka seçenek yok. 7 tane de özelleştirme, pardon güçlendirme geldi. Şimdi bunları neye basabiliriz? Bence damage, hız, mermi canına, bir de tank speed'e basmayacağım. Max health'a basayım, body damage'e basayım. 2 tane de fire rate'e bastım. Tamam. Güzel. Şu an iyiyiz. Bu adam ne yapıyor? Bu adamı ele. Oğlum adamdan 0 XP geldi. Bu benim az önce elediğim adam mı yoksa? Neyse durun arkadaşlar, burada şu an biriyle kapışıyorum. Evet. Hadi.
Hadi, bayağı fazla vuruyorum bu arada. Adamı aldım. Oğlum bundan da bayağı XP geldi. Dur, bunları neye basabiliriz? Tank speed'e bassam mı lan? Ya gerek yok arkadaşlar tank speed'e ya. Ben hız istemiyorum. O yüzden bence health regen'e basalım bir tane. Bir tane de cana bastım. Mermi canına bastım. Tamam, şu an bence gayet iyiyiz. Bu arada neredeyse server'daki en güçlü kişi olacağım. En güçlü 49 level. Birazdan oluruz bu arada. Bu arada bu şöyle XP'lerimizi alalım. Evet, gördüğünüz gibi rank atladım. Elmas ödülüm geldi. Onu da aldım. Oo, şurada bir adam var. Ona gitmeyeceğim abi. O ne öyle? O beni alır. O beni alır. Çok kötü olur beni alırsa. Benim şu an level 40 olmam lazım galiba ya. Level 40 olunca bir tane üçlü tank geliyor gene bunun gibi ama dümdüz bakıyorlar. Yani hepsi rakibe değiyor ama gelmedi. Level 45'te mi geliyorsun? Nerede geliyorsun ya? Bana o lazım şu an. Dur bir dakika, güçlendirmemizi neye basabiliriz? Bence damage'e basalım abi güçlendirmeyi. Tamam. Şu an gayet iyiyiz arkadaşlar. Aa geldi, tamam. Oğlum burada şu da çok güzel duruyor. Bu da çok güzel duruyor ama ben triple alacağım abi. Bence en mantıklısı burada triple. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dümdüz olduğum yere gidiyor bütün mermiler. Karşıma çıkanı var ya, ezerim ezerim. Arkadaşlar bu arada bullet health neden bana göre önemli? Çünkü mermi canı ne kadar artarsa bu giden mermiler daha fazla hasar veriyor. Yani bu da hasar arttırıyor aslında. Pek öyle gözükmese de o yüzden ben damage'le bunu arttırmaya özen gösteriyorum. Hatta şöyle bir tane daha gelmiş. Bunu da bastım bullet health'a. Şimdi bu adamla kapışsam mı abi? Dur bir dakika. Alabilir miyim? Bir deneyeceğim şansımı. Abi yok, bu adamı alamam. Bu adamı alamam. Şu an baksanız arkadaşlar. Ama farkındaysanız benim mermi canlarım baya fazla. Adamın bu kadar topuna rağmen birazcık dayanabiliyorum. Aha 5000 XP. Al bunu. Level 45 olduk. Bunu da Bullet Health'a bastım. Bullet Health'ı fullleyeceğim arkadaşlar. Ben de 12 seviyeye kadar geldi. Tabi normalde 8'e kadar gidiyor sanırım. 7, 7 aynen 7 7. Maksimum 7. Ondan sonrasını elmasla açıyorsunuz. Ben yani bayağı elmas verdim Bullet Health'a 12 olması için. Ve bence gayet de işe yarıyor. Şimdi şurada bir tane adam gördüm. Buna bir gidelim mi? Ben bir Orbitron falan geçtiğimde Zek'le kapışacağız. Şu an kapışamam. O beni alır. Gel buraya, gel buraya. Oğlum yavaş olmamın etkisi şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Yetişemiyorum. Fire rate'im de düşük. Fire rate şu işe yarıyor. Merminin ne kadar ilerleyebileceğini belirliyor. Yani bunu ne kadar arttırırsanız merminiz daha uzağa gidiyor. O yüzden bir noktada fire rate'i de arttırmak önemli abi. Ama dediğim gibi şu an benim önceliklerim bullet health, damage, bullet speed ve body damage'i arttırmak. Ondan sonra da canımı arttıracağım ve canımı yenilememi arttıracağım. Tank speed'e hiç basmayacağım abi. Şu adama dalalım mı? Gel bakalım. Sen beni alabileceğini mi sanıyorsun ha? Gel hadi. Abi şöyle vurursam ona değecek. Evet. Vallahi sıkıştırdım. Vallahi sıkıştırdım. Kaçma. Kaçma. Lan killimi çaldı. Oğlum. Aa bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne? Lan bu ne? Bu ne oğlum? Lan ölüyorum. Hayır, hayır, hayır. Öldüm. Arkadaşlar beni köşeye sıkıştırdılar ya. Hain bir pusuya kurban gittim. Abi yapacak bir şey yok. Respawn basalım ya. Bir şey olmaz. Zaten arkadaşlar oynadıkça burada gördüğünüz gibi bir sürü XP almaya devam ediyoruz. 12 dakika boyunca oynarsam 12.500 XP geliyor. Ama şu an bayağı güçsüz kaldım ya. Birazcık bekleyeceğiz artık. 6,5 dakika sonra 4000 XP geliyor bana. O bir gelsin. Onunla güçleniriz. Şunları da şöyle yavaştan kıralım. Bir tane kırdım. 2 level atladım. Güzelmiş abi. Ya baksanız arkadaşlar ufacığız. Az önce Nasıldık şimdi nasıl olduk? Bu oyunun da amacı bu yani. Sürekli ölüyorsunuz. Tekrardan doğuyorsunuz. Ama oyun bir şekilde kendini çekiyor yani. Oynayasınız geliyor sürekli. Bir de bahsettiğim Titan bu arkadaşlar. 500 Robux ve buna bastığında 15 dakika 500 Robux olarak gösteriyor. Yani bayağı pay to win ya. Sınırsız bir şekilde alamıyorsunuz bunu. Bak 2000 Robux veriyorsunuz, gene sadece bir günlüğüne duruyor. Biz şöyle kasalım en iyisi. Titanmış mitanmış. Boş verin. Burada bir adam var. Onu alabilir miyim acaba? Dur bir dakika. Damage'i 3 yaptım. Bullet speed'i de 3 yaptım. Gel bir bakayım, deneyeceğim ya. Alırsam çok iyi olur. Hadi. Bak o da benden korkuyor şu an. Benden korkması iyi. İşime gelir. Ama o benden daha güçlü arkadaşlar. Şimdi fark ettim. Burada artık daha iyi oynayan kazanacak. Ve ben bence daha iyi oynuyorum senden. Ama bu her vurduğunda çok vuruyor. Nasıl yapacağız onu? Aha. Aldım. Lan nereye gitti? Ben almadım. Abi gitti şey öldü ya. Blue öldü. Bana gelmedi ki. Ya of ya. Neyse hediyemiz gelmiş. 2000 elmas, bunu da alalım. Oğlum 150.000 elmas olmuşum. Ne ara oldu? Gerçi rank atladık biz, oradan geldi. Doğru, şimdi hatırladım. Şöyle 17.000 elmas aldık. Bir dahaki rankımızda 41.000 XP veriyor. Ama bir dahaki rankı atlamamız zor arkadaşlar. Benim bir 20 kill falan almam lazım yani. Ama alınır 20 kill. Birazcık büyüyelim abi. Hepsini yapacağız. Evet, bunu kırdım. Bundan güzel XP gelecek. Aynen güzel XP geldi harbiden. Level 10 oldum. 3 tane daha güçlendirme geldi. Buradan ne alabiliriz? Bir dakika, şu adamdan uzak duralım, Pedro'dan. Burada bence 3 tane yok 2 tane bullet health basayım. Bir tane de maksimum can bastım. Bence böyle güzel oldu. Abi bu Zek çok güçlü ya. Zek'i almamız lazım. Pedro'yu da bu arada çaktırmadan arkadan vurayım mı? Bence yapayım. Abi vazgeçtim vazgeçtim. O ne yapıyor öyle? O bana değse direkt öleceğim ha. Pedro şaka yaptım. Gelme peşimden. Ha tamam, saldı beni. Peşimden geliyor adama bak ya. Kocaman bir şey. Onda da pompalı gibi olan bir tank var arkadaşlar. Mesela Pedro'yu uzaktan iyi vuran bir tank direkt öldürür yani. Yanlış bir seçim yapmış. Pompalı bence bu oyunda iyi değil. Şöyle uzak bir köşeye geçip hatta sizlere gösterebilirim bütün sistemi. Çok tank var arkadaşlar. Mesela spammer tankları deli gibi mermi spamlıyor. Mesela Blaster var burada. Beast mod var. Onun dışında Siren var. Yani deli gibi vuruyor bunlar. Ultra zaten çarktan çıkan, bu bayağı iyi. Her yere vuruyor. Arkanıza, önünüze, sağınıza, solunuza. Bu çıksa mükemmel olur ama bizde o şans yok işte. Burada side var. Bu yanlara doğru vurmanızı sağlıyor. Bakın Ultra'ya benziyorlar ama tabii Ultra kadar iyi değiller. High Gunner var mesela burada. Bu da bayağı iyi. Hem birisinin yakınına girip vurabiliyorsunuz hem de uzaktan vurabiliyorsunuz. Öyle bir özellik sağlıyor. Blast Lord var. Bu nasıl çıkıyordu hatırlamıyorum. Sanırım bu rank ödüllerinden çıkıyor. Mesela burada 3 Blast var. Sonra 4 Blast var. Bu kadar. Daha fazlası yok. Ama kötü bence. Yani bu 4 Blast hiç güzel değil. Oğlum oradan bir tane canavar geliyor. Lan bana gelme. Sakın bana gelme. Bu kim? Aldi. 43 levelmiş. Abi 168 bir adam geldi. Adam orada. Lütfen bana gelme. Arkadaşlar onda mesela şey var. High Gunner var sanırım. Hem uzaktan hem yakından vurabiliyor. O çok sıkıntı lan. Ben mesela Orbitron'la falan da onları almakta çok zorlanıyorum. Bu adam bana gelmez inşallah. Ufacık bir şey zaten. Gelirsen senin şeyin o. Dur biri geldi. Dur buna kapışalım. Gel buraya. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Beni alır. Baksanıza şuna, hızlı vuruyor. Dur bir dakika, biz de buraya speed arttıralım. Heh, biz de biraz daha hızlı vuruyoruz şu an. Onun tankı benimkinden farklı mı abi? Benimkinin ucu o kadar büyük değil mesela. Onunki sanırım spammerlardan. Bu kim? Abi gene geldi bu adam buraya.
Lan git. Canı niye azalmış onun? Oha, onda health regen full galiba. Canını direkt fullledi, gördünüz mü? O da sıkıntı ya. Neyse, ben tankları gösteriyordum. Arkadaşlar mesela Shredder. Bunların olayı milletin yakınına girmek. Bunu kullananlar canını fullüyor. Can yenilenmesini fullüyor ve tank speed'i fullüyorlar. Bunlar sıkıntı yani biraz. Bu ne lan? Burada bir şey var. Tıklıyorum da ne oluyor anlamadım. Mesela bunun en iyisi abi. Türbin diye bir şey var burada. 130 levelde geliyor ve 150 bin elmas. Bu bayağı iyi bir şeydir bence. Apollo var. Bu da 130 levelde geliyor. Bu 75 bin elmas. Bunda vurma şansınız da var. Aynı zamanda yakına girerek de öldürebiliyorsunuz sanırım. Bu da fena değilmiş. Devourer var burada. Bunların olayı ne bilmiyorum ama şurada Railgun diye bir silah var. Tank var. Silah ne alaka? Arkadaşlar bu bayağı iyi. Özellikle Double Railgun. Deli dehşet vuruyor. 650 bin elmas zaten. En pahalı şey bu. Ben bundan pahalısına denk gelmedim. Burada Godfather var. Bu ne lan? Ben bunu ilk defa görüyorum. Ultra Thunder'dan sonra Orkestra ve Godfather diye bir şey var abi. Bunlar da bu arada deli gibi sıktıklarımızdan. Orkestra mesela 400 bin elmas. Çüş. Bu bu kadar pahalı mıydı oğlum? Benim Orbitron bunların yanında ufak kaldı lan. Burada pompalının en iyisi Mega Shot var arkadaşlar. 250 bin elmas. Şu Hexa'ların olayını bilmiyorum. Anlamadım onu tam. Bu Robux'ta alınıyor zaten Hexa da. Tam olarak işlevini bilmiyorum. Burada Freezer var. Freezer da bayağı iyi. Ama Freezer'ın maksimum mesela düşük kalıyor. Freezer'a daha yeni şeylerin gelmesi lazım. Şu an Freezer bence pek tercih edilecek bir şey değil. Yani burada Opticon diye bir şey var. Bu ne oğlum? İlk defa görüyorum bunu. E tabi bir sürü şey var arkadaşlar. Yani ben bu tankların hepsini sizlere gösterirsem video 10 saat olur galiba. Ha, bir de Flame var. Bunu da göstereyim. Bu da gruba girince veriliyor. Yani Double Flame var. Triple Flame var. O kadar. Yok, Mega Flame var bir de. Aynen, maksimum bu. Level 80'de veriyor bunu da. Elmas falan istemiyor. Yani kullanmak isteyen kullanabilir. Ben tercih etmem. Bu arada bizim giftimiz gelmiş. Şu adamı bir alırsam açacağım. Gel buraya. Kaçma. Hadi. Köşeye sıkıştı. Kaçma. Oğlum adam da iyi kaçıyor ha. Şöyle yaparsam olmuyor. Hadi abi. Güzel. Double'ımızı aldık. Artık XP'mizi alabiliriz. 4000 XP geldi. Birazdan da 12.500 gelecek. Arkadaşlar şu an cehennem gibi bir serverdayım. Bu ne oğlum? 171, 141 ve 100. Biz bu adamların arasında şu an hayatta kalmaya çalışıyoruz. Vallahi işimiz zor. Neyse ben şöyle güçlendirmeleri birazcık arttırayım. Damage'i 6 yaptım. Bullet Health'ı da 6 yaptım. Canımı biraz arttırdım. Health Regen'i de arttırdım. Bir de body damage'e bastım. Tamam. Bence gayet güzel arttırdık. Şöyle birazcık kasalım. Zaten 12.500'e 3 dakika kaldı. Ondan sonra da 7000 var. Bakalım ya nereye kadar dayanabileceğiz merak ediyorum. O şurada bir tane yeşil parlayan blok var. Bunu bir kıralım abi. Bundan güzel şeyler geliyor. Level 26 yaptı. Çüş. 2 level birden atladım. Bunları da Bullet Health'a bir de Fire Rate'e bastım kalan ikisini. Şimdi bu adamı da alalım. Gel buraya. Alacağım seni. Ama sen benden hızlısın. Niye hızlısın ya? Abi benden hızlı olmayın. Böyle olmuyor. Köşe sıkıştı. Tamam. Hadi abi. Alıyorum. Riyad'ı alıyorum. Riyad'ı alıyorum. Hadi. Aldım. Riyad'ı aldım. Buradan 3-way'i mi seçsem? Abi double side seçsem mi? Ya da 4-way'i. Ya bilmiyorum ya. 3-way buradan en mantıklısı bence. Ama bu da güzel değil dediğim gibi. Şu adamı alalım. 2 kill kastık bu arada. Bakın burada ödüllerim var. 20 XP alıyorum her kill başına. 20 kill falan alırsam 400 XP alacağım. Şöyle biz blokları kırmaya devam edelim. Level 33 olayım abi. Sonra güçlendirmeleri yapacağım. Tamam. Arkadaşlar bullet speed ile damage'i bir 7 yapayım. Bullet health da 7 zaten. Kalanı da body damage'e basalım. Şimdi bu adamı öldürelim. Gel buraya. Oğlum Ofix'e Şey yapmış. 140 levellik adamı öldürmüş. 200 level şu an. Abi ben korkmaya başladım. Bu adam inşallah bizim de yanımıza uğramaz. Bak şu an serverda 3. en güçlü kişi benim. Herkesi yedi çünkü. Kimse kalmadı ki. Aha orada bir şeyler oluyor. Biri ölecek. Kim ölecek? Dur bir dakika izlemek istiyorum. Çok merak ettim. Şu galiba Ofixed abi şuradaki. Oğlum onda ne var öyle deli gibi ateş ediyor. Yo Zek'miş o. Ofixed nerede? Ofixed ortada gözükmüyor. O Ofixed mi? Galiba Ofixed o arkadaşlar. Ona yanaşmayalım. Biz şöyle kendi rakiplerimizle kapışacak. Ya benim gift nerede kaldı ya? Hadi XP'ye ihtiyacım var. Dur şu adamı alacağız. Şu adamı alacağız. Bir tane body damage bastım. Abi şu an triple'ım olsa bu adamı net almıştım da trive ile olmuyor ya. Ama aldım. Tamam. Adam köşeye sıkıştı artık. Buradan kaçarı yok. 2000 XP'miz geldi buradan. Hadi 5, 4, 3, 2, 1 ve 12.500 XP'yi aldım. Level 43 oldum ve triple geldi sonunda abi. Vallahi triple'ı özlemişiz. Şimdi 4 tane güçlendirmem var. Burada şöyle bir şey yapacağım. 4'ünü de bullet health'a basacağım. Daha doğrusu 3'ünü basacağım. Birini de damage'e basacağım abi. Bence böyle güzel oldu. Bullet health çok önemli arkadaşlar. Bakın mesela görüyor musunuz? Şu an bloğa çarpmasına rağmen gitmeye devam ediyorlar. Çünkü canları fazla olduğu için çarptıkları gibi yok olmuyorlar. Lan Ofixed geldi. Lan abi lobiye kaç. Lobiye kaç. Lobiye kaç. O bize gelirse biz bittik. Vallahi kaçtım arkadaşlar lobiye korkudan ya. Başka server mı geçsek? Bu adam bizi yaşatmayacak çünkü burada. Dur bir dakika geçeceğim de. 7000 XP'ye 5 dakika var. Bence geçelim abi ya. Geçelim. Oğlum başka server'a geçtim. Burası gene benim girdiğim server lan. Beni niye buraya attı? Tamam şu an başka bir serverdayım. Tamam. Buradan devam edeceğiz abi. Ben şöyle giriyorum. Server güzel bu arada. Öyle fazla level yüksek kişiler yok. Güçlendirmeleri de hemen yapalım bu arada. Mesela 4 tane canı bastım abi. Hasarı bastım. Bullet health 10'du. Aynen. Body damage 4'tü değil mi? 3'te kalsın o. Bullet speed'i şöyle arttıralım. Damage'i de bir tane bastım. Fire rate'e basıyorum ya. Ya da fire rate'e basmasam abi. Çok kararsızım şu an. Neyse abi health regen'e bastım. Tamam. Şimdi sen gel bakayım buraya. Gel. Niye bana sıkıyorsun? Ver bakayım bana XP'leri. Oh 7000 XP geldi. Çok iyi. Sırada bu var. Aldi. Gel bakayım. Ama Aldi benden hızlı arkadaşlar. Bu Aldi az önceki serverda da yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Vardı sanki. Neyse boş verin. Biz kasılalım. Şurada bir tane adam var. Oğlum o ne biçim ateş ediyor ya. Bana gelmez değil mi? Bana geliyor. Vallahi bana geliyor. Bullet health bas. Bullet health bas. Şu an bullet health lazım. Dur bir dakika. Benim mermilerim onunla kapışma gücüne sahip mi? Çünkü şu an mermimizin canı baya fazla. Bu arada ben 12 dedim de bu maksimum 11'miş lan. Ben yanlış hatırlıyormuşum. O adam kim? V Crazy. V Crazy değil. V Crazy şu. Dur lan. Gel beraber. Gel beraber. V Crazy'yi sıkıştıralım gel. Oğlum bana niye sıkıyorsun? Bana niye sıkıyorsun? Hasta mısın sen? Adama yardıma geldim bana sıkıyor ya. Aa lan V Crazy öldü. Flame geldi arkasından vurdu. Oğlum bak bu flame'ler çok sıkıntı arkadaşlar. Yanınıza yanaştı mı direkt öldürüyor sizi. Ama bende şu an bayağı bullet health olduğu için ben bunu alırım. Oğlum bana sıkma ama yeter ama ya. Bu adam beni alamayacak bu arada. Alacak alacak. Oğlum onun hasarı yok ha fazla. Benim mermileri eritti az önce. Oğlum benim mermilerim eritilemez lan. Şok oldum şu an.
Dur abi ya. Bullet Health'ı 12 mi yapsak? Şu an ihtiyacım var. 50k elmas. Çok ama çok. Yapamam. 11'de kalsın o. Biraz güçlenene kadar valla Bruno'ya yanaşmayacağız arkadaşlar. Başka şansımız yok. Şu adama bir dalalım. Lan burada Grinder var. Grinder gelsene lan. Ben seni alabilirim. Oğlum ben alacaktım. Bruno aldı seni. Bruno ne yaptı? Abi mega flame oldu. Bana geliyor. Vallahi bana geliyor. Oğlum bana geliyor. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim git. Lan git. Hayır. Hayır. Abi ya oğlum bu çok güçlü. Ya arkadaşlar biz kurtulamıyoruz ki bunlardan. Kapan ya. Dur XP'lerimizi alalım. Ben nasıl yapacağım? Bu adam bizi öldürüyor yani. Buradan da mı çıksak? Ya da boş verin ya, oynamaya devam edelim. Gene sıfırdan <laughs> başladım şaka gibi. Bakalım bu sefer nereye kadar gidebileceğiz. Burada bir adam var. VS mi atsam? Gel bakayım. Ama bu daha fazla vuruyor bana. Çok fazla vuruyor. Buna gitmeyelim en iyisi. 3 dakika sonra 5000 XP geliyor. Tamam. 5000 XP benim için çok önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten 36 XP'de bir level atlıyorum şu an. Aa bu adamı alır mıyım? Bu adamı alırsam o kaç level? 23 level. Ondan güzel XP gelir. Bir deneyeyim mi şansımı? Bence bir deneyeyim. Ama yetişemiyorum ki. Çok hızlı. Bir de o benim peşimden gelirse beni net öldürür. Tek atar yani. Ama önemli değil. Şu an zaten level 400 abi. Deneyim şansımı. Mermilerden daha hızlı gidiyorum. Şaka gibi ya. Şuna bak, mermilerden daha hızlıyım şu an. Aa bize geliyor. Gel bakayım. Bir tane vursam mesela ne kadar vuruyorum onu merak ediyorum. Yani öyle çok da vurmuyoruz da. Bu adam bizi dediğim gibi alır. En iyisi uzaklaşmak. Şu an tek şansım bu sürenin bitmesini beklemek. Ardından 5000 XP alacağız. Güzel level artışı olur. Sonrasında bakarız. Bruno ölsün abi. Bruno'yu istemiyorum ben. Bruno çok sıkıntı çıkarır bize. Bir tane de güçlendirme bastım. Damage 4 oldu. Lan şaka yaptım, gelme. Bir anda bana dönüyorlar, geriliyorum. Çok güçsüzüm ya. Valla çok güçsüzüz. O reis selam. Double'sın. Yani levelin çok yüksek değil. Ben seni 5000 XP geldiğinde alırım. Bu kim? Lan bu az önce peşimden gittiğim adam da bana geliyor. Lan bana niye geliyorsun? Ufacık bir şeyim lan ben. Ha bana gelmiyor tamam. Bana geliyor sandım. O şu an herkese dalıyor. Birini az önce aldı zaten, 32 level oldu lan bana geliyor. Galiba kaçamayacağım. Ya da dur lan kaçtım. Oğlum sen niye bana geliyorsun? Ufacık bir şeyim zaten. Hasta mısın ya? Lan git. O bana nasıl vuruyor abi? Aramızdaki boşluğa bak. Nasıl vuruyorsun sen bana? Tamam al beni. Al ama seninle sonra görüşeceğim. Güzel. Respawn abi. Lan beleş doğabiliyordum az önce. Niye beklemedim? Ver bana. Ver bana 5000 XP'yi ver. Hah. Tamamdır. Şimdi al abi double'ı. Bullet health'ı fulle. Damage'i de arttır bayağı. Body damage'i de arttır abi. Bullet health hatta 9 yap. Bullet speed'i de arttır. Şimdi seni bulursam var ya doktor. Seni direkt işini bitireceğim. Bu adam kaç seviye? Bir saniye bakayım, 34. Alabilirim lan bunu. Yok lan alamam. Bu ne oğlum? Senin kaç canın var? En iyisi bundan uzaklaşmak şu an. Burada biri var. 38 seviye bu da. Bana gelebilir. Seviyem yakın ona. Freeze oynayan adam 38 seviye olmuş. Bunda seviyesi bayağı artmış oğlum. Bunu öldürmemiz gitgide daha çok zorlaşıyor. Bir de adamı bulamıyorum ben. Nasıl bulacağım bunu? O reis selam. Rafa mı? Silva olan mı? Silva olansa öldürmem ama bence Silva olan değil. O yüzden seni öldürüyorum. Çok özür dilerim. Bunu yapmam lazım.
Bunu yapmam lazım. Çok özür dilerim. 943 XP geldi lan. Boşuna öldürdüm. Şimdi Bullet Health'a bir tane daha basıyorum abi. Şimdi damage basıyorum. Tamam. Şu an var ya, mermimin canı inanılmaz fazla. Yani o Freeze benim yanıma gelirse onun işi bitti abi. O kadar diyeyim. Sesini duyuyorum bu arada. Nerede acaba? Ya da bu başka birisi mi? Aynen, bu başka birisiymiş. Bu şey lan. Bruno değil mi o? Ulan Bruno, senden de intikamımı alacağım. Bekle sen. Şu an neredeyse yarıladım rankı. Lan Grinder gelme. Ne? Ne oldu oğlum? Abi az önce Raygun tarafından öldürüldüm. Ya biz bunların arasında nasıl hayatta kalacağız? Ben anlamadım ki abi. Tank speed'i mi fulllesem, ne yapsam? Dur bir ben tekrardan Bullet Health'a falan bayağı bir basayım. Bu sefer fulllemeyeceğim ama. Onun yerine Bullet Speed'i şöyle arttıracağım. Bir de Body Damage'e bastım. Tamamdır. Raygun'ın sesi geliyor. O bana sıkarsa direkt ölürüm ha. Bakın orada. Raygun bu arada şeyi öldürmüş. Bruno'yu öldürmüş galiba. Bruno ortada yok. Abi Raygun çok güçlü ama ya. Ben Orbitron'ken bile Raygun'ı alamıyorum. Biz en iyisi kendi dengimizle kapışalım abi. Hiç ona bulaşmayalım. Mesela şu adam benim dengim sayılır bence. Gel bakayım. Şimdi göreceğiz hangimiz daha iyi. Ama sen çok yanlış bir tank seçimi yapmışsın ya. Double alsan daha mantıklıydı. O yüzden seni eliyorum. 2000 XP'mi aldım. Hemen şöyle damage'e verelim. Mermi hızına verelim. Bir de body damage'e verelim. Benim kill almam lazım bu arada şu an. Rank atlamamız lazım. Şu adama dalak mı? 30 seviye. Bence alırım. Bence alırım. Hadi bullet health. Bullet health. Ya abi ya. Abi gene öldüm ya. Oğlum ya bu flame'lerle nasıl mücadele edeceğiz arkadaşlar? Ben anlamadım ki. Bunlara hiçbir şey yapamıyoruz. Eritiyorlar direkt mermiyi. Gene öldüm. Evet, gene buradayım. Abi son bir kere şansımı deneyeceğim. Zaten burada Raygun'lı olan varken biz hiçbir şey yapamayız da. Ben gene birazcık yükselip lobiye dönerim hemen. Burada kalmam öyle çok. Bunu alak mı? Bundan bayağı XP gelir alırsam. Hadi dur bakayım. Level 3'ten kaça çıkacağım? 13'e çıktım. Oha. Ben burada tank speed'e vereceğim biraz abi. Şu an bence tank speed'e ihtiyacım var. Bir de keşke bullet speed'e verseydim. Rafael'le yine karşı karşıya geldik. Bakalım bu sefer ne olacak. Hadi bakalım. Benim canım çok az. Benim canım çok az. Beni öldürebilir şu an. Geri çekildim. Şunu alayım. Güzel. Bundan da bir level atladık. Damage'e basmayacağım. Hıza bastım. Hızım çok düşük şu an. Aha. Ver bakayım double'a. Şu an hızımı en azından birazcık arttırdığım için bu freeze'lerden falan kaçabilirim. Evet, kaçtım. Şu an kaçtım da ben bunu almak istiyorum ya. Alabilir miyim acaba? Bana yetişemez zaten. Ben bunu alamam arkadaşlar. Çok fena vuruyor zaten, mermimi direkt eritiyor yani. Ona değmiyor bile. O yüzden biz kaçalım. Double frame bana yardım etsene ya. Adam baktı gitti. Lan neye geliyorsun hala? Ha, bana gelme. Tamam. Aa, frame öldürdü adamı. Vallahi öldürdü. Ama bana yetişemezsin bak. Boşuna basmadık o tank speed'i. Adam akıllı vs atamıyoruz abi. Adamlar yakınımıza giriyor, öldürüyor. Bir dakika kalmış 4000 XP'ye. Bir dakika sonra kafamız rahat olacak. Bu adamın canı az. Alır mıyım? Hadi. Hızlıyım zaten, yetiştim. Ama mermiler çok yavaş gidiyor. Aha vallahi yetiştim. Abi hadi. Abi yok ya. Çok zor. Çok zor. Değmiyor bile abi. Ama değdi mi de sağlam vuruyorum. Ben deneyeceğim şansım. Ben deneyeceğim. Hadi hadi. Oha, ben öldüm. Ama bedava doğabiliyorum. Evet, bedava bir şekilde doğduk. Abi Bullet Health'ı fullesene, Bullet Health'ı. 11 yaptım ben bunu. XP'mi ver. Damage'i 7 yap. Bullet Speed'i 4 yap. Tamam. Tank Speed falan basmakla uğraşmayacağım. Şimdi bu adamı almam lazım. Benim hasarım ondan daha fazla zaten şu an. Bence alırım.
Hadi aldım. Bu kadar ya. Şimdi canımı arttıracağım biraz. Body damage'e basalım. Ne oluyor? Gece oldu. Balkabağı falan spamlanacak şimdi. Onlardan da güzel XP geliyor. Şu adamı da öldürelim. Arkadaşlar ben full kill alacağım. O 41.000 XP'ye ihtiyacım var çünkü. Şu adamı öldürünce tank speed'e basacağım bütün güçlendirmeleri. Şöyle bastım. Birazcık hızlı olalım. Çünkü ben fark ettim. Sadece ben değil, çoğu kişi tank speed'e basmıyor. O yüzden en azından bir tane hatta iki tane bassam gene bana avantaj sağlayabiliyor. Bu adam bizi alamaz. Oğlum Bullet Health'ım full benim, full. Ben de bu Bullet Health varken bana vuramazsınız kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Seni öldürmek zorundayım. Evet, bu kadar. 8000 XP geldi. Mis. Tank speed'e bastım ikisini gene. Kalanı da bullet speed'e bastım. Tamamdır, şu an gayet güzeliz. Ortaya da çok yanaşmayayım. Şu adam şimdi gelecek bizi öldürecek. Onda ne var oğlum? Çok garip bir şey. Anlamadım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada bal kabağı var. Bunu kıracağız şimdi. Bakalım bundan kaç XP gelecek. Ya daha doğrusu XP sayamam da kaç level gelecek onu anlasak yeter. Oradan biri bana geliyor. Neyse ben bunu kırdım, kaçarım. Yani bir level atladım sadece. 2 de olabilir. Kaçtım ben? 37 miydim 36 mıydım? Neyse boş verin. Ben şöyle neye bastım lan? Bir şeye bastım da anlamadım. Gel. Gel lan buraya. Lan bu adam geliyor. Üzerime geliyor. Üzerime geliyor. Oğlum burada çok kargaşa var. Ben şu an şu adamı almaya çalışıyorum ama yetişemiyorum. Arkamdan gelen var mı? Yani bu açıdan bakınca yok gibi. Gel sen. Gelsene, gel gel. Gel ya. Senin tank speed'in daha fazla olabilir ama ben de şu an arttırdım. Hadi bakalım ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Öleceksin, bu kadar. Temizinden 3000 XP'mi de aldım. Şimdi bir tanesini fire rate'e bastım. Bir tane gelmiş lan, iki tane yok muydu? Yoksa ben gene yanlışlıkla bir şeye basmış olabilirim. Arkadaşlar bu arada yavaştan server'ın en iyisi olma yolunda ilerliyorum. Bakın son kaç kill almam lazım? 5 kill falan almam lazım şu an. 6 pardon. 6 kill alırsam 120 XP geliyor. Bir de zaten burada 15 XP'm var. Bunu aldım. 120 370 ekle 490. O yüzden hemen gidelim bir serverda dolaşalım. Şu killleri almam lazım. Orada biri var. O Shadow değil değil mi? Shadow mu lan o? Shadow değil. O zaman ben bu adamı alırım. Lan oha, bu hız ne? Bu hızlı olanlara çok sinir oluyorum ya. Kaç tank speed var sende ya? 14 falan mı yaptın tank speed'i? 14'te bile bu kadar hızlı olamazsın ki. Aslında düşününce tank speed önemli bir şey arkadaşlar. Onu bayağı bir arttırırsanız kimse sizi yakalayamaz. Valla bu adamı öldüreceğim. Çok özür dilerim ama bana şey lazım ya. Kill lazım. Sırf o yüzden yapıyorum. Yoksa ondan gelecek XP'ye ihtiyacım yok. Aha orada Freeze var. Freeze'e gidelim, Freeze'e. Freeze'lere gıcığım arkadaşlar. Gel buraya. Gel. Kaçma. Ama sen kaçıyorsun ki, böyle olmaz. O zaman sen gel. Ortada ne oluyor oğlum? Ortada ne oluyor? Dur adamı aldım. Hadi lan Freeze, ben seni destekliyorum. Bak burada seni destekliyorum. Bundan o kadar nefret ediyorum. Alexander. Alexander gel buraya. Lan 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 arkadan geldi sinsice. Oğlum hiç beklemediğim anda geldi. Öldük. Ya başlarım arkadaşlar <laughs> böyle oyuna. Kaçıncı ölüşümüz bu, artık burada bırakalım bence. Vallahi güzel ilerledik. Sürekli öldük ama yapacak bir şey yok. Başka bir zaman daha iyisini yaparız. Videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu oyunun devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınızın hepsini okuyorum. Benzer içerikler için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.